Belediye Başkanı Rasim Arı, Kahveci Dağı'nda Nevşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Müdürlüğü ekiplerince gerçekleştirilen rekreasyon alanı çalışmalarını, Kayaşehir ve çevresinde Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü ekiplerince sürdürülen proje çalışmalarını inceledi. Her iki alanda da sürdürülen çalışmalar hakkında başkan yardımcıları ve teknik personellerden bilgiler alan Başkan Arı, dünyanın en büyük kaya oyma yamaç yerleşim merkezi olarak kabul edilen Kayaşehir ile ilgili bilgiler vererek burada gerçekleştirecekleri çalışmaları anlattı. Nevşehir Belediyesi tarafından turizme kazandırılan Kayaşehir'in kısa sürede Kapadokya bölgesinin en çok ziyaret edilen noktası olacağını ve buranın Nevşehir'in kaderini değiştireceğini ifade eden Arı açıklamalarda bulundu.
Son işlemlerini yapıyoruz. Burası birinci etap. Üç etap halinde yapıyoruz. İkinci etap tam arkamızda, şimdi oranın betonları atıldı. Üçüncü etapta da daha fazla yeşilliğin olacağı bir alan olacak. Gördüğünüz gibi burada tamamıyla doğal bir akış oluşturmaya çalışıyoruz. Yani havuzdan su götürmekten ziyade doğal bir görüntü vermeye çalışıyoruz. Buradan çıkan şu bölgeye, şu gördüğünüz bölgeye, yani Göle Vadisi'ne bakan bölgeye mangallık oluşturuyoruz. Onlar geliyor. Onların yapımları bitti. Yakında montajlarına başlayacağız. Yerlerimiz kaldı burada. Şu kısmını mutfak yapıyoruz. Bu kısmı mutfak olacak. Burada lavabolar, tuvaletler, WC'lerimiz olacak. İçeriye bir şömine koyuyoruz. Kışın burada gelen misafirlerimiz rahat etsin diye. Hem de ciddi manada belediyemiz buradan para kazanacak. Evet, gelin bakalım çocuklar. Nefes alabileceği, keyif yapabileceği, mutlu olabileceği bir alan. Bizim bunları yapabilmemiz için sizin daha fazla duanıza, daha fazla sevginize ihtiyacımız var. Biz onunla besleniyoruz. Duanızla ve sevginizle besleniyoruz. Siz sevginizi ve duanızı bizden eksik etmediğiniz müddetçe biz de her zaman ifade ettiğim gibi size vefa borcumuzu ödeyecek ve asla sizin teveccühünüze, sevginize ihanet etmeden hak ettiği şehrin hizmetleri bir bir yerine getireceğiz.